5. Ticari kazançtan indirilebilecek giderler, 1. Birinci gider indiriminin genel şartları. Safi ticari kazancın tespiti sırasında bir harcamanın gider olarak indirilebilmesi, Gelir Vergisi Kanunu'nun 40. maddesinde belirtilen temel ilkelere uygunluğuna bağlıdır. Bu ilkeler aşağıdaki gibidir. Belgelendirme, tevsik ana kural, indirilecek giderlerin tevsik edici belgelere dayanmasıdır. Ancak, Vergi Usul Kanunu'nun 228. maddesinde belirtilen bazı harcamalar ve götürü usulde tespit edilen giderler için bu şart aranmaz. Dönemsellik, giderlerin, ilgili olduğu yılın kazancından indirilmesi esastır. Ancak bu kuralın istisnaları olabilir. Doğrudan ilişki, gider, ticari kazancın elde edilmesi ve idame ettirilmesiyle doğrudan ilişkili olmalıdır. Gider ile gelir arasındaki bu nedensellik bağı net bir şekilde kurulabilmelidir. Sabit kıymet niteliği taşımama, yapılan harcama karşılığında maddi veya gayri maddi bir kıymet iktisap edilmemelidir. Eğer harcama bir sabit kıymet alımı ise, bu durum bir gider değil, aktifler arası bir değişimdir ve harcama amortisman yoluyla giderleştirilir. Yasal kabul edilebilirlik, giderin indirimini engelleyen bir kanun hükmü bulunmamalıdır. Bir gider, ticari kazançla doğrudan ilgili olsa bile, kanunen kabul edilmeyen giderler, arasında yer alıyorsa indirilemez. İkinci indirilecek giderlerin detaylı analizi. GVK'nın 40. maddesi uyarınca indirilebilecek giderler, çeşitli kategoriler altında incelenmektedir. 2. Bir ticari kazancın elde edilmesi ve idamesi için yapılan genel giderler. Kanunda tanımı yapılmamış olmakla birlikte, işletme faaliyetleriyle doğrudan ilgili ve bu faaliyetlerin yürütülmesi için zorunlu olan giderlerdir. Örnek giderler, kira, ısıtma, aydınlatma, kırtasiye, reklam, temsil masrafları, büro personeli ücretleri ve yatırımın tamamlanmasından sonra ödenen kredi faizleri bu kapsama girer. Gayrimenkul alım giderleri, 26 Ekim 2021 tarihinden itibaren 7338 sayılı kanun ile yapılan değişiklikle, noter, tapu, mahkeme, danışmanlık, komisyon gibi giderler doğrudan gider yazılamaz, VUK'un 262. maddesi uyarınca gayrimenkulün maliyet bedeline dahil edilmelidir. Maliyete eklenebilecek diğer giderler, mükellefler, özel tüketim vergisi, indirilemeyecek katma değer vergisi, BSMV gibi vergileri maliyet bedeline eklemekte veya genel gider olarak göstermekte serbesttirler. Doğrudan gider yazılabilecek demirbaşlar, 2024 yılı için değeri 6900 TL, 2025 için 9900 Türk Lirası, aşmayan alet, edevat, mefruşat ve demirbaşlar doğrudan gider olarak kaydedilebilir.
Yargı kararı, Araç kiralamaları Danıştay 4. Dairesi, E 2016 17179, K 2025 1617, bir şirketin çok sayıda araç kiralamasının ticari icaplara uygun olup olmadığının, vergi idaresince somut tespitlere, iş hacmi, ihtiyaç durumu, karşıt incelemeler, dayandırılması gerektiğini belirtmiştir. Eksik incelemeye dayalı olarak yapılan tarhiyatların hukuka uygun olmadığına karar verilmiştir. 2.2 Personel giderleri ve sosyal yardımlar. 2.2.1 Yemek giderleri, İAŞ. İş yerinde yemek, işveren tarafından iş yerinde veya müştemilatında sağlanan yemek menfaatleri, tutar sınırı olmaksızın gelir vergisinden istisnadır ve gider olarak indirilebilir. Nakden ödenen yemek bedeli, 1 Aralık 2022'de yürürlüğe giren 7420 sayılı kanun ile yapılan değişiklikle, iş yeri dışında yemek hizmeti alan veya nakit yemek bedeli ödenen çalışanlar için günlük istisna tutarları belirlenmiştir. 2022 yılı için, 51 Türk Lirası. 2023 yılı için, 110 Türk Lirası. 2024 yılı için, 170 Türk Lirası. 2025 yılı için, 240 Türk Lirası. Bu tutarları aşan kısım ücret olarak vergilendirilir. Özelge notu, İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'nın bir özelgesine göre, 21 Kasım 2023, iş yerinde yemek hizmeti sunan bir şirketin, bu hizmetten yararlanmak istemeyen personeline nakit olarak yaptığı yemek bedeli ödemeleri istisna kapsamında değildir ve ücret olarak vergilendirilmelidir. 2.2.2 Barınma giderleri, İBATE. Personelin iş yerinde veya müştemilatında, örneğin, konuk evi, barındırılması için yapılan inşaat, tefriş, bakım, elektrik, su gibi giderler indirilebilir. Personele tahsis edilen lojmanlar bu kapsamda değerlendirilmez. İş yeri dışında sağlanan konut menfaatlerinde, mülkiyeti işverene ait brüt alanı 100 metrekareyi aşmayan konutların tahsisi suretiyle sağlanan menfaatler gelir vergisinden istisnadır. 100 metrekareyi aşan kısma isabet eden menfaat vergiye tabidir. 2.2.3 Tedavi ve ilaç giderleri. Sadece personele sağlanan sağlık hizmetleri gider yazılabilir, işveren yakınları için yapılan harcamalar indirilemez. Kanun maddesi bu hizmetlerin iş yeri veya müştemilatında verilmesini şart koşmaktadır. Dışarıdaki bir sağlık kuruluşundan hizmet alınması durumunda, ödenen bedel ücret olarak değerlendirilerek GVK 41 kapsamında giderleştirilmelidir. 2.2.4 Emekli aidatı ve sigorta primleri. Şartları, primlerin geri alınmamak üzere Türkiye'de bulunan sigorta şirketlerine veya tüzel kişiliği haiz emekli yardım sandıklarına ödenmesi gerekir. Kapsamı, bu madde kapsamında indirilen primler işveren payından oluşur. İşçi payları ücretin bir unsuru olarak GVK 41'e göre gider yazılır.
Ödeme şartı, primlerin fiilen ödendiği tarihte gider yazılması esastır. Ancak Aralık ayına ait primlerin takip eden Ocak ayında ödenmesi halinde, dönemsellik ilkesi gereği Aralık ayının gideri olarak kabul edilebilir. Yurt dışı primler, Avrupa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi gibi anlaşmalar çerçevesinde, yabancı ülkelerdeki sosyal güvenlik kuruluşlarına ödenen işveren payları, Türkiye'deki prime esas azami ücret sınırı dahilinde gider olarak kabul edilebilir. Yargı kararı, Danıştay 9. Dairesi, E 2022 3321, K 2022 5793, GVK 40. maddedeki ödenmiş olması ibaresinin, sigorta primlerinin Türkiye'deki sigorta şirketlerine yatırılması koşulunu ifade ettiğini belirtmiştir. 2.2.5 Kıdem ve ihbar tazminatları. İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı'nın bir özelgesine göre, 20 Mart 2015, iş akdi feshi veya mahkeme kararı ile çalışanlara ödenecek kıdem ve ihbar tazminatları, ödemenin yapıldığı dönemde kurum kazancının tespitinde gider olarak indirilebilir. 2.3 Zarar, ziyan ve tazminatlar. Şartları, bir sözleşmeye, mahkeme kararına, ilam veya kanun emrine dayanarak ödenen zarar, ziyan ve tazminatlar gider olarak indirilebilir. Dönemsellik, bu tür ödemeler, ilgili olduğu yılda değil, ödendiği yılda gider yazılır. Kusur durumu, gider yazılabilmesi için ödemenin, iş sahibinin kişisel kusurundan kaynaklanmamış olması kritik bir şarttır. Eğer tazminat, teşebbüs sahibinin bir suçundan doğuyorsa, mahkeme kararına dayansa bile gider olarak indirilemez. Yargı kararı, Danıştay 4. Dairesi, E 2015 4138, K 2016 571, davacı şirketin ve çalışanlarının kusurlarından doğan bir tazminat ödemesinin, mahkeme kararına dayansa dahi GVK 41.5 uyarınca gider olarak indirilemeyeceğine hükmetmiştir. Diğer örnekler, İş Kanunu kaynaklı kıdem ve ihbar tazminatları ile Borçlar Kanunu hükümlerine göre ödenen tazminatlar gider yazılabilir. Ayrıca, elektrik, su gibi hizmet bedellerinin geç ödenmesi nedeniyle ödenen gecikme faizleri de vade farkı niteliğinde olup gider kabul edilir. 2.4 Seyahat ve ikamet giderleri. Şartları, yapılan seyahat ve ikamet giderlerinin indirilebilmesi için 3 temel koşul bulunmaktadır. 1. İşle ilgili olması. 2. Yapılan işin önemi ve genişliğiyle orantılı olması. 3. Seyahat amacının gerektirdiği süreyle sınırlı olması. Kapsam dışı harcamalar, turistik geziler veya eş ile çıkılan iş seyahatlerinde eşe isabet eden harcama payı gibi işle ilgisi olmayan giderler indirilemez. 2.5 Taşıt giderleri. Kapsam, kiralama yoluyla edinilen veya işletmeye dahil olan, aktifte kayıtlı ve işte kullanılan taşıtların tamir, bakım, yakıt, sigorta gibi giderleri indirilebilir. Temel şart, taşıtların giderlerinin indirilebilmesi için mutlak surette işte kullanılması gerekmektedir.
Amortisman, işletme aktifindeki taşıtlar için VUK hükümlerine göre ayrılan amortismanların tamamı da GVK 47 uyarınca gider olarak kaydedilebilir. Kısa yanıtlı sorular. Birinci ticari kazancın tespitinde bir giderin indirilebilmesi için GVK'nın 40. maddesine göre gereken temel şartlar nelerdir? Bir giderin indirilebilmesi için gereken temel şartlar, tevsik edici belgelere dayanması, ilgili olduğu yılın kazancından indirilmesi, ticari kazancın elde edilmesi ve idamesiyle doğrudan ilgili olması, karşılığında sabit kıymet iktisap edilmemiş olması ve kanunen indirimini engelleyen bir hükmün bulunmamasıdır. İkinci metne göre genel giderler nasıl tanımlanmaktadır ve bu giderlere hangi örnekler verilebilir? Genel giderler, kanunda tanımı yapılmamış olmakla birlikte, işletme faaliyetleriyle doğrudan ilgili, faaliyetin yürütülmesi ve kazancın doğması için zorunlu olan giderlerdir. Örnek olarak kira, ısıtma, aydınlatma, reklam giderleri ve büro personeli ücretleri sayılabilir. 3. 7420 sayılı kanun ile çalışanlara sağlanan yemek bedeli istisnasında 1 Aralık 2022'den itibaren geçerli olmak üzere ne gibi bir değişiklik yapılmıştır? 7420 sayılı kanun ile yapılan değişiklikle, iş yerinde yemek verilmeyen durumlarda çalışanlara yapılan nakdi yemek bedeli ödemelerinin kanunda belirtilen günlük tutarı, 2024 için 170 Türk Lirası, aşmayan kısmı gelir vergisi istisnası kapsamına alınmıştır. Öncesinde sadece yemek hizmeti sağlayan mükelleflere yapılan ödemeler istisna kapsamındaydı. Dördüncü çalışanların iş yeri müştemilatı dışında barındırılması yoluyla sağlanan menfaatler hangi şartlarda gelir vergisinden istisna tutulur? Genel olarak maden işletmeleri ve fabrikalardaki işçilere konut tedariki ile mülkiyeti işverene ait brüt alanı 100 metrekareyi aşmayan konutların hizmet erbabına tahsisi suretiyle sağlanan menfaatler gelir vergisinden istisnadır. 100 metrekareyi aşan konutlarda, aşan kısma isabet eden menfaat için istisna uygulanmaz. 5. Bir işletmenin çalışanları için yaptığı tedavi ve ilaç giderleri hangi koşullarda doğrudan gider olarak yazılabilir? Bu hizmet dışarıdan bir sağlık kuruluşundan alınırsa nasıl bir yol izlenmelidir? Tedavi ve ilaç giderlerinin doğrudan gider yazılabilmesi için hizmetin iş yerinde veya müştemilatında verilmesi gerekmektedir. Dışarıdaki bir sağlık kuruluşundan hizmet alınması ve bedelinin işverence karşılanması durumunda bu bedel, ücret olarak değerlendirilmeli ve GVK madde 41'e göre ücret gideri olarak kaydedilmelidir. 6. İşveren tarafından ödenen sigorta primlerinin ve emekli aidatlarının gider olarak indirilebilmesi için aranan temel koşullar nelerdir? Sigorta primleri ve emekli aidatlarının gider olarak indirilebilmesi için ödemenin geri alınmamak üzere Türkiye'de bulunan sigorta şirketlerine veya tüzel kişiliğe sahip emekli ve yardım sandıklarına yapılmış olması gerekmektedir. Ayrıca, primlerin fiilen ödenmiş olması esastır.
7. İş sözleşmesi feshedilen bir çalışana ödenecek olan kıdem ve ihbar tazminatları, vergi uygulamaları açısından hangi dönemde gider olarak kaydedilmelidir? İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı'nın özelgesine göre, iş akdinin feshi veya mahkeme kararı uyarınca çalışanlara ödenecek kıdem ve ihbar tazminatı giderleri, ödemenin fiilen yapıldığı dönemde kurum kazancının tespitinde indirim konusu yapılabilir. 8. Bir işletmenin ödediği zarar, ziyan ve tazminatların gider olarak kabul edilebilmesi için hangi iki temel koşulun sağlanması gerekir? Zarar, ziyan ve tazminatların gider kabul edilebilmesi için ödemenin bir sözleşmeye, mukavelename, mahkeme kararına, ilam veya kanun emrine dayanması gerekir. Ayrıca, bu ödemenin iş sahibinin kişisel kusurundan kaynaklanmamış olması şarttır. 9. Vergi Usul Kanunu'nun 262. maddesine göre, bir iktisadi kıymetin iktisap edilmesiyle doğrudan ilgili olan ve maliyet bedeline dahil edilmesi gereken gider türlerinden 3 tanesini sayınız. Bir iktisadi kıymetin maliyet bedeline dahil edilmesi gereken giderlere örnek olarak gümrük vergileri, noter, tapu ve mahkeme harçları ile iktisadi kıymetin finansmanında kullanılan kredilere ait faiz giderleri ve kur farkları sayılabilir. 10. Kiralama yoluyla edinilen veya işletme aktifine kayıtlı taşıtların giderlerinin indirilebilmesi için en temel şart nedir ve hangi tür giderler bu kapsama girer? Taşıt giderlerinin indirilebilmesi için en temel şart, taşıtların işte kullanılmasıdır. Bu kapsama taşıtların tamir, bakım, yakıt, sigorta giderleriyle vergi usul kanunu hükümlerine göre ayrılan amortismanlar girmektedir. Önemli notlar. Analiz edilen kaynak, ilgili yürürlükteki mevzuatla ile Mart 2025 tarihli ve TÜRMOB'un internet sitesinde yer alan 2024 yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi olup, bu rehberin hazırlanmasında emekleri geçenler ise Profesör Doktor N. Semih Öz, Avukat Profesör Doktor Cenker Göker ve YMM Saygın Karabacak'tır. Ayrıca, daha ayrıntılı bilgi rehberin orijinalinin okunması ve güncel mevzuat için ise ilgili mevzuata mutlaka bakılması gerektiğini düşünmekteyiz.